Aşkını gözlerimle yazdım. Andım her gece yarim. Gözyaşım sensizlik miydi yoksa? Ayrılığın bir parçası mıydı ki? Islanan bakışlarım bir masal gibi. Kış oldu, dondu her mevsimde kalbim. Yoksa her ayın, her gününde adın mı yazılırdı be sevdiğim? Adın mı yazılırdı? Bırakma, dur gitme deseydim. Kalır mıydın? Kalır mıydın yanı başımda sevdiğim? İçimde fırtınalar kopuyor. Gel tutun desem, tutar mıydın? Görmeyen gözler aşıktır. Aşıktır bir yüreğe be sevdiğim. Aşıktır. Ben görmüyorum, duymuyorum. Sen de öyle misin şimdi bilmiyorum. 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 Bu beden sensiz. Hayat boş, yaşam çaresiz, anlamsız bir şiir sanki. Bugün gözlerimde, içimde insanlar küsmüş yüreğime. Keşke deseydim dur. Gel, gel kalbime. Gel tutun yüreğime. Gitme, gitme deseydim keşke sevgilim. Gitme deseydim. Sen de buna keşke diyebilseydin de gitmeseydin be sevgilim. Gitmeseydin. Ömrümde bir kere sevdim ve bin kere yandı kalbim. O da bu kalbi sana vermekle. Son nefesimi verdim. Son nefesimi. Son nefesimi verdim. Son nefesimi. Son nefesimi.